Merhaba, ben bir ev bakıyordum ama.
Öğrenci misin kardeş?
Evet.
Oo, öğrenci kardeşim benim, hoş geldin, sefalar getirdin. İyi ki geldin kardeşim benim, evden bol ne var ki? Yurt çıkmadım sana.
Yok vallahi abi, çıkmadı ya.
Ha, olur öyle şeyler ya, olur. Hem herkese yurt çıksa biz kime iteleyeceğiz değil mi yani?
Ney? Nasıl abi, anlamadım ya.
Aman neyse canım. Sen nasıl bir ev istiyorsun?
Ya abi, öğrenci uygun bir ev var mı?
Olmaz mı kardeşim ya, olmaz mı? Hemen göstereyim, gel. Bu evin salonu kardeş. Bizim evimiz bu. Ev yüz seksen metrekare, dört artı bir. Ev yayla gibi kardeş. İstersen her odasında halay çekebilirsin. Camdan baktığın zaman direkt okuldasın, direkt. Ya.
İyi güzelmiş de abi.
<laughs>
Buranın kirası ne kadar?
Şimdi geçen Suriyeli kardeşlerim vardı burada. Biz onlara üç buçuğa verdik. Tabii bir de biliyorsun ya, şu anda piyasa baya kötü.
Aynen.
Ben sana sekize bırakırım, problem değil.
sekiz mi? Abi sekiz çok dedin ama.
Tabii. Çok mu? Tamam, o zaman gel ben sana başka bir ev göstereyim. Tamam mı öğrenci kardeşim? Öğrenci. <laughs> Gel kardeşim buyur. Bak şimdi bizim bu daire iki artı bir. Kendiliğinden komşulu evim. İçeride beş öğrenci daha var ama problem değil. İkisi gececi, sorun yok yani.
Nasıl yani abi, gece okulu mu?
Yok, pavyoncu. Kirayı ödemek için pavyonda çalışıyorlar. <laughs> Şimdi bak kardeşim, buranın kirası üç bin lira.
Kirası ne kadar peki abi?
Bir de metroya yirmi dakika ama siz gençsiniz. beş dakikada hemen gidersiniz yani, koşa koşa gidersiniz.
Ya abi çok dedin ama ya.
Ha çok. Şimdi kardeşim sana nasıl bir ev lazım?
Ya yedi yüz sekiz yüz civarı bir ev lazım.
Tamam, ben seni şimdi anladım. Düş benim bakayım böyle, gel. İşte bak kardeşim, tam senin hayalindeki ev. sıfır artı sıfır. sıfır artı sıfır. Ama bizim bir problemimiz var burada. Evde tuvalet yok.
Nasıl abi ya?
Yani şimdi şöyle, biz dışarıda dört tane tahta çevirdik, siz orada sıçarsınız. Ve dolunca da el arabasıyla gidip atarsınız yani, ne olacak canım?
Peki abi e, güneş görmüyor ev.
Ya şimdi siz güneşi dışarıda alırsınız ya. Güneş, güneş bazen sağlığa ya da birazcık zararlı oluyor yani kardeş. Değil mi? Yani.
Olabilir, doğru. E, peki ben nerede kalıyorum?
Bak kardeş, tam burada. Tam burada. Biliyorum birazcık sıkışacaksınız ama olsun. Bu devirde böyle bir yer bulmak çok zor. Bundan daha iyisi Şam'da kayısı, Beyaz Saray. Ya.
Peki buranın kirası ne kadar abi?
Şimdi eğer baş ucunda kalmak istiyorsan bin lira. Ama ben buralara bir yerde sıkışırım diyorsan o zaman yedi yüz elli lira olur yani sana kardeş.
O zaman başa alayım ben. Ee, burada tam bin lira var.
Tamam. Bakın gençler, bu arkadaşınıza iyi bakın, tamam mı? Ve oraya böyle iyice yer açın çünkü ben oraya daha iki kişi yerleştireceğim, tamam mı? Tamam, tamam hadi. Allah rahatlık versin. Geç bir yat bir şöyle bakayım. Ya. Başa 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 yatsın abi, başa.
La amir, yine mi öğrencisi?
Aa, abi bak biz her zaman ama her zaman öğrenci kardeşlerimizin yanındayız. Öğrenciler nerede? Biz arkasında. Eğitim ve öğretimin sonuna kadar tam destekçisiyiz. Allah öğrenci kardeşlerimizden razı olsun abim benim. <laughs>